Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Ekim arasına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda efendim. Ve yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben kartlarımı sizler için karıştırıyorum fakat siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Bu arada kişisel bakımı alıyorum. Yorumlarda hala bu soru geliyor. Evet efendim, kişiselde bakımı yapıyorum. Sadece tarot açılımı yapıyorum. E, bunun da altını özellikle çiziyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. E, dolayısıyla çok daha gerçektir. E, ben de baktırmak istiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz sevgili Başaklar. Şimdi tarot açılımımızı oluşturduk. Kahve fincanımızın arkasına bıraktık. Önce kahveyle başlıyoruz. on beş otuz Ekim arasına özel kapatmıştım. Hazırsanız, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili Başaklar. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında tabii ki ben her zaman olduğu gibi kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Biraz karışık gibi görünüyor ama e, sıkıntı hissettirmiyor bana fincan. Şöyle göz attıysanız hemen e, daha iyi bir yorum yapabilmek için şöyle aldım fincanımı. Ee, evet, karışık gibi görünüyor dediğim gibi ama bu karışıklık sıkıntı karışıklığı değil bir kere. Her şeyden önce bununla başlamak istiyorum sevgili Başaklar. Aksine var olan sıkıntınız, probleminiz, hayatınızda belli ki şu anda bir e, problemle mücadele halindesiniz. Herkes gibi, hepimiz gibi. E, var olan probleminizin e, azalarak e, hayatınızı terk edeceğini söyleyebilirim bu süreçte. E, dediğim gibi yeni bir sıkıntı Allah'ın izniyle olmadığı gibi var olan sıkıntı da Allah'ın izniyle böyle yavaş yavaş hayatınızı terk ediyor. Bir kere kafanızdaki bir soru işareti aydınlanıyor. Yani birine karşı ya da bir olaya karşı böyle bir e, soru işaretiniz varsa, emin olamadığınız durumlar varsa bir kere bu soru işaretiniz aydınlanacak gibi görünüyor. Bu anlamda ciddi anlamda hatta rahatlamanız olacak. Yani e, emin olamadığınız biri, e, emin olamadığınız bir durumla alakalı netleşeceksiniz. Bu da sizi ciddi manada rahatlatacak gibi görünüyor. Bunun yanı sıra bir hatta iki ve belki de üç. Evet, üç tane haberiniz var. Gerek sizinle ilgili olabilir bu haberler, sevdiğiniz insanlarla ilgili olabilir, sevdiğiniz insanların hayatındaki güzel bir gelişme olabilir ama sizin şahsınızla ilgili de olabilir. Yani on beş otuz Ekim arasında böyle üç tane birbirinden farklı ve bağımsız alacağınız haber var. Üçü de sizin yüzünüzü güldürüp, üçü de e, keyfinizi yerine getirecek haber gibi görünüyor efendim. Bunun yanı sıra aileyle ilgili bakın, göbek bağınızla ilgili de olabilir, evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla ilgili de olabilir. E, çok güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor. Yani örneğin ailenizden biri mi hasta? <clears throat> Bir rahatsızlığı mı var? Onun iyileştiğine dair güzel gelişmeler. Ya da ailenizden birinin maddi bir problemi var. O maddi problemini çözmek. Ee, yani aklıma gelen örnekleri ben size şu anda söylüyorum. Ee, göbek bağınızla ilgili ya da direkt böyle kendi e, çekirdek ailenizle ilgili evliyseniz güzel gelişmelere de hazır olun. Ee, bu anlamda da yine yüzünüz gülecek gibi görünüyor sevgili Başak Burçları. Biriyle ciddi bir konuşma yapacaksınız aynı zamanda. Bu bir iş görüşmesi de olabilir. Belki bir mülakat, belki bir yere başvuruda bulunduysanız, özellikle işsiz olanlar ama çalışma isteği içerisinde olanlar varsa aramızda böyle bir ciddi konuşma, görüşme de olabilir. Birine böyle bir arkadaş çevrenizden birine ya da ailenizden birine ciddi anlamda yapacağınız bir konuşma da olabilir bu. İkili bir konuşma. Bu konuşmadan da karlı ayrılacaksınız. Yani bu bir iş görüşmesi ise de güzel geçer. Birine bir uyarı niyetinde yapacağınız bir görüşme, bir konuşmaysa da yine o konuşmadan ve görüşmeden karlı ayrılırsınız olarak görünüyor. Bu da çok güzel çıkmış. Bazı şeyleri dengelemeniz gerekiyor olabilir sevgili Başaklar. Yani örneğin belki yakın geçmişte çok fazla harcama yaptınız. Bu süreçte artık hani bunu biraz dengelemeniz gerekebilir. Ya da yakın geçmişte manevi anlamda bir şeylerin suyunu çıkarttınız tabiri caizse. Bunu hani birine belki ilgi, birine belki sevgi, belki e, işte birine karşı yoğunlaşmak, yani e, belki bunu bir dengelemeniz gerekebilir. Bunu fark ediyorsunuz. Bu süreçte bir şeyleri dengeleme ihtiyacını zaten duyacaksınız gibi görünüyor diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine her zaman olduğu gibi aynı hatırlatmayı yapacağım. Bu bir genel bakım ve genel bakımlarda yüzde yüz nokta atışı yapma şansım elbette ki yok. Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bunu da hep söylüyorum. Siz de lütfen uygulayın efendim. Ve artık tabak aktı. Biraz daha aksın isterdim ama Bu kadar akıyor. Neden biraz daha aksın isterdim? Şu sıkıntı e, hayatınızı tamamen terk etsin isterdim. Ufak tefek de olsa bazı problemler e, dediğim gibi hayatınızda var ama e, yavaş yavaş da olsa hayatınızı terk ediyor. İşte bunu bize tabakta söylüyor sevgili Başaklar. Özellikle bakın bir e, dil sıkıntınız varsa birine söylediğiniz söz de sizin başınıza iş açmış olabilir. Birinden duyduğunuz bir söz de sizi kırmış olabilir. Yani dil sıkıntısı demek bu demek. Belki bazen istemsizce birine bir şey söylüyoruz, sonra ah neden <laughs> söyledim, nereden söyledim, başıma iş açtı diyebiliriz. Bunun sıkıntısını yapabiliriz. Böyle bir durumda olabilir. Ama birinden duyduğunuz bir söz de sizi incitmiş olabilir. Böyle bir sıkıntınız varsa hafifliyor. Ee, bu problem aşılıyor. Yavaş yavaş da olsa hayatınızı terk ediyor ama genel anlamda da e, sıkıntınız, probleminiz her neyse e, azalarak hayatınızı on beş otuz Ekim arasında terk edecek gibi görünüyor. Ayrıca çocuklarınız varsa, yani anne ya da babaysanız, şu anda ebeveyn olanlar beni dinlesinler lütfen. Bu kısım onları ilgilendiriyor. Anne ya da baba olan sevgili Başakların çocuklarından yana e, güzel ve şanslı bir sürece gireceklerini söyleyebilirim. Yani onların belki eğitimleri, belki yetişkinlerse iş hayatları, belki e, özel hayatlarıyla alakalı güzel gelişmeler olacak. Bu gelişmeler de sizi mutlu edecek. Yani anne ya da baba olanlar ya da çocuğundan herhangi bir beklentisi olanlar, öyle söyleyeyim. Yani illa iş hayatı, işte aşk hayatı, okul hayatından bahsetmiyorum burada aslında. E, çocuğunuzdan herhangi bir konuda bir beklentiniz varsa o beklentiniz karşılanacak. Yani e, bu konuda da şanslısınız. Yani anne ya da baba olanların zaten en büyük isteği budur. Çocuklarının e, mutluluğu, çocuklarının e, hayalleri, istekleri, e, bunlarla alakalı güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor sevgili Başak Burçları. Bu yönde de gerçekten şanslısınız. E, bir pozitif gelişme var ayrıca hayatınızda Allah'ın izniyle. Yani e, yine iş hayatınızla ilgili olabilir, özel hayatınızla ilgili olabilir. Örneğin hayatınızda kimse yoktur. E, bu konuyla ilgili olabilir. Böyle pozitif, güzel bir gelişme e, bekliyor sizi bu süreçte. Artık gönlünüzden ne geçiyorsa o olsun inşallah diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan benim bu bakımlarımdan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için mini bir tarot açılımı oluşturdum ki hep söylüyorum. E, tarot çok önemli. E, tarota çok daha fazla değer veriyorum diye. Şimdi kartlarınızı açacağım. Ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım sizlerden. Hem bu güzel enerjiyi hayatınıza dahil edebilmek adına, yani o alma verme dengemiz adına, hem de benim motivasyonum için sizlerden beğeni ve yorum rica ediyorum efendim. Çünkü artık fark ettiyseniz eskisi kadar video çekemiyorum. O motivasyonu açıkçası kendimde bulamıyorum. Ee, Ve kendi hayatımda da bazı sıkıntılarım, problemlerim var. E, bu problemleri, bu sıkıntıları aşıp sizler için bir şeyler yapabilmem için de dediğim gibi motivasyona ihtiyacım var. E, ricam, videomu gerçek manada beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemeniz efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz sevgili Başaklar. Ve abone olduktan sonra kanal bildirimlerini mutlaka aktifleştirin. Çünkü e, sık sık canlı yayınlar açmaya başladım. Canlı yayınlarda soru cevap yapıyoruz. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Şimdi tarot bize ne anlatıyor peki? Bakın fincanda da söylemiştim. Pozitif bir gelişmeden bahsetmiştim. Aslında tarot da benzer bir şey söylüyor. Yani senin bu dönemde hayatında, dünyanda, e, yaşantında olumlu anlamda, pozitif anlamda kalıcı ve güzel bir gelişme olacak. Yani aşk yoksa aşk gelebilir, iş yoksa iş gelebilir ve bunlar kalıcı olur. Yani hayatında yer eder gibi görünüyor. Borç varsa borç bitebilir. Para bekliyorsan para gelebilir. Yani her neyse istediğiniz, dilediğiniz, siz dediğim gibi o enerjiye sokun kendinizi. Kalıcı ve pozitif bir gelişme olacağını bize tarot da söylüyor. Bunun yanı sıra e, hislerinize aşırı güvendiğiniz bir süreçtesiniz sevgili Başaklar. Yani aklıma gelen başıma geliyor diyorsunuz. O yüzden hep söylerim, madem aklımıza gelen başımıza gelecek, o zaman güzel şeyler aklımıza getirelim. Hakikaten hislerinize çok güvendiğiniz bir süreç. Hisleriniz konusunda kolay kolay yanılmayacağınız bir süreç. Yani e, birisiyle alakalı ya da bir durumla alakalı hisleriniz sizi yanıltmaz gibi duruyor ki e, bunun e, böyle tecrübesini bu süreçte çok yaşayacaksınız. Ben demiştim, ben hissetmiştim, ben söylemiştim'i çok yaşayacaksınız gibi görünüyor. O yüzden hislerinize de güvenmeniz gerekiyor. Başarı var. Özellikle e, iş hayatınızla ilgili, parasal durumlarınızla ilgili, hedefleriniz, hayalleriniz her neyse bakın o konuyla ilgili hem bazı gelişmeler hem de bazı başarılar olacak gibi duruyor. E, bu da çok güzel elbette ki. E, zaman zaman kaygıya düşebilirsiniz. E, artık günümüzün hastalığı bence hepimizde, çünkü var olan bir şey bu kaygılanmak, sürekli kaygılı hissetmek. Sizin de zaman zaman böyle e, kaygılanacağınız bir süreç elbette e, yine görünüyor. Ama e, başarı geldikçe, hedeflerle, hayallerle ilgili güzel gelişmeler oldukça, hislerinizle ilgili e, yanılmadığınızı gördükçe bu kaygısal durumdan da ufak ufak çıkacaksınız gibi görünüyor efendim. E, dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Çünkü şimdilik benden bu kadar. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız efendim. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, yine her birinizin affına sığınıyorum. Ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.